Cumhuriyet, bir milletin küllerinden doğuşunun, özgürlüğe ve bağımsızlığa inancının adıdır. Tam 102 yıldır bu inançla dimdik ayaktayız. Bugün bizlere düşen en büyük görev bu emaneti korumak, geliştirmek ve gelecek nesillere daha güçlü bir şekilde teslim etmektir. Cumhuriyetimizin 102. yılında kadınların, gençlerin, çocukların, işçilerin, emek veren her yurttaşın sesini duymak, fırsat eşitliğini yaşatmak ve egemenlik kayıtsız şartsız milletindir sözünü her alanda hayata geçirmek için çalışıyoruz. Süleymanpaşa'da Cumhuriyet'in ışığıyla büyüyen, üreten, paylaşan bir kent olmanın gururunu yaşıyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki Cumhuriyet bir gün değil, her gün yaşatılmalıdır. Bu duygu ve düşüncelerle Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını ve bu topraklar için can veren tüm şehitlerimizi rahmet, minnet ve saygıyla anıyorum. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.